Ah evet. Merhaba Beberuhi ben. Zaten tanıyorsunuzdur beni. Ah, Işkırlak oyunu. Evet, yedinci sene doğru. yedinci senesi gelmiş. Doğrudur. Evet. Ben, benim çok yoyum yok açıkçası. Oyun, ben böyle gölge şeyde çıkıyorum hayal balonu olarak. Karagöz Efendi beni düşünüyor işte. Ee, olmaz diyor. Kaya, Beberuhi olmaz diyor. Işkırlağı ona veremeyiz diyor böyle. Çok seviyorum ama insanlar orada beni hayal baloncuğunda bile güldürüyorum yani insanları. Yalan yok. Benim komik bir insanım. <laughs> Burada bile şaka yapayım mı? Yeyi mi değil? Yeyi değilse başka bir zaman yapayım. Ee, evet kışa, kışa ama e, ilk metnin ilk halinde benim başında benim de yoyum vardı. Sonra Karagöz amca dedi ki Beberuhi dedi bu oyun çok ucu- uzun oluyor dedi. Seni de o koyarsak çok uzun olacak. Senden dedi sana böyle küçük bir hayal baloncuğu yapalım olur mu dedi. Ben de olur Karagöz amca dedim. Ben zaten buradayım hep oyun oynuyorum. Ben sürekli ben baş kişi, kişilerden biriyim ki. Bu, ama burada da ben çıkınca insanlar çok fena gülüyorlar ha. Acayip e, hemen o da benim böyle tabii böyle konuşmamdan kaynaklı böyle bir seyircide böyle bir şey yap yayatıyorum. Böyle mutluluk hissi yayatıyorum yani. Ben çık çıkar çıkmaz seyirci kahkaha küh küh böyle eğleniyor, gülüyor. Evet, böyle e, yedinci yıl u, çok güzel. İnşallah onlar yirmiler oynayış. Ben herkesi çok seviyorum. Herkesi biraz Turşucu abi bana bayıyor ay- ayada. Turşucu abiye yani bayıyor ama onu da seviyorum. Tabii alkolün pençesinde kıvranıyor. Allah onu ıslah etsin. Allah onu ıslah etsin yani. Neyse Işkırlak çok güzel oyun. E, Umarım devam edecek. Edecek tabii ki devam edecek. Herkese selamlarımı söylüyorum. Büyüklerimin ellerinden küçük küçük yok. Küçük meslek ben varım küçük. Evet. İyi akşam, iyi gün. Görüşürüz teyzeler.